Çadırdan en son çıkan kazanır videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar diyorum ben de.
Mars kaçtı.
Ve Mars kaçtı. Mars bizden önce girdi çadıra.
Az önce buraya bizden önce girmişti, evet.
<laughs> İkimiz birden söyledik. Ne oldu? Hapşıracak mısın? Hadi hapşır.
Geri gitti ya.
Hapşır.
<laughs> Ya değil mi öyle geri gidiyor hemen böyle. Diye gidiyor, hepsi geri kaçıyor hemen ya.
<laughs> Şimdi ne yaptık Zeynep'ciğim? Yemeklerimizi hazırladık.
Tabii bu benim için değil, ben salata yemem, annemin var.
Salata benim. Yulaf da benim.
Evet, yulaf da annemin, diğerleri benim.
Süt de var, süt de var buranın altında.
Nerede? Heh.
Sığmayan şeyler de buranın altında. Biz sütü böyle açık alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evde kaynatıyoruz, mayalıyoruz.
Hoppa.
Daha sağlıklı oluyor. Bakın böyle yeşil elmalarımızı aldık.
Şu an insan içecek de getirir anne.
Sandviçlerimizi yaptık. Oo, Zeynep de bir doluları getirmiş. Bir dolu ki bir dolu yani.
Aha bir.
Bu ne ya Zeynep?
Iiii.
Nadıl var yine. Nadıl da koymuşsun. Ne oldu?
Espri çok kötüydü.
Neydi?
Bir dolu da bir dolu yani. Çok çirkin espri yapıyorsun.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Bir de teşekkür ediyor.
Dur dur, Mars seni çantanla oynuyor. Eyvah, elinle oynuyor. Bak bak bir de bir de bakıyor bak oradan görünen neymiş diye.
Aa, yırttım bundan, çek tırnaklarını.
Eyvah. Hey, gerçekten mi?
<laughs>
Mars yapma. Hayır, buraya gel.
Anne bir gel şuraya bak.
Eyvah eyvah.
Dört tane tırnak izi göreceksin şurada.
Hii. Evet gerçekten yırttırmış. Mars var ya, seni döveceğim şimdi. Pataklayacağım pataklayacağım seni.
Hayır oğlumu dövemezsin.
Neyse.
Noodle yiyeceğim ben, açım.
Şimdi yarışmamız başlasın. Nadılını öğlen sabahleyin mi yiyeceksin?
Evet şu an açım.
Erkenden mi yiyeceksin?
Erkenden yiyeceğim canım, tabii açım şu an.
Ya bugün pazar, yarın okulum var. Bence sen pes edeceksin Zeynep.
Yo ben...
Okula gideceksin. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar ben hiçbir zaman bir kazanabileceğimi bildiğim bir yarışmada hiçbir zaman pes etmem.
Ama mecburen edeceksin.
Haberiniz olsun.
Okula gideceksin.
Hayır gitmem.
<laughs> Göreceğiz.
Gitmeyeceğim.
Sabahleyin göreceğiz. Eğer bu yarışma sabaha kadar sürerse tabii.
Gitmeyeceğim. Sürer yani.
Başlıyor muyuz yarışmamıza?
Başlarız hadi.
Tamam. Ben de geliyorum o zaman.
Sen de gel de şunu yiyeyim artık, yeter hadi.
Aa, kahvaltıda nadıl mı yenir kızım aç karnına?
Oh hem de nasıl güzel yenir.
Of of ne de güzel görünüyor.
Of çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya ben de çok seviyorum.
Aa!
Yemiyorum ama ben de çok seviyorum gerçekten.
Sana vermeyeceğim. Sana yok.
Ben ne yiyeyim? Ben de yulafımı yiyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Acıyacaklar biliyor musun?
<laughs> Yani bana acıyın ne olur. Çünkü ben yulaf yiyorum. Ee, kilolarıma dikkat etmek zorundayım. Ay, inanmıyorum. Sırtımı tırmaladı Mars. Yapma.
Anne o ses tonu nasıl bir ses tonu?
Bilmiyorum ama sırtımı yırttı. Ya Mars, biz seni böyle buradan oynatacak herhangi bir hareket de yapmıyoruz. Azıcık varlığımızı hissediyor herhalde. Neyse ben şurada e, sütümü getirmiştim arkadaşlar. Sütümü Tabağım nerede? Tabağımız, kaşığımız, kabımız. Şimdi yulafımla sütümü yiyeceğim. Hemen yiyeceğim.
Ben noodle'ımı yiyorum.
Şunları açayım. Tabii ki tek elimle yiyemeyeceğime göre ben bunları yiyip geliyorum. Zeynep de nadılını yesin. Değil mi Zeynep?
Of çok güzel ama.
Hadi afiyet olsun. Zeynep'in nadılını kaçıracağım. Zeynep canım çekti, azıcık yiyeceğim. <laughs> Zeynep lütfen ya. Ne olur azıcık azıcık. Tamam bak bir şey olmaz ondan. Bir kereden diyetten bir şey olmaz.
Hayır.
Bak diyetim bir...
Ya ben doymuyorum.
Ya diyetim bir kerelik bozabilirim, bir şey olmaz.
Bak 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 bak.
Ya Zeynep yapma öyle. <laughs> Ya yapma ya. Onu bana versene. Bir tane ver bana, bir tane.
Bak şimdi izle.
Ya <laughs> niye izliyorum ben Zeynep? Zeynep ben seni neden izliyorum ya? Kalanını ben yerim bak. Hepsini alırım onunla. Zeynep ağzına çekerim onu. <laughs> Zeynep. Ya nadılını vermiyor bana.
Of. Nasıl güzel ama arkadaşlar bir bilseniz.
Tamam bir tane alayım getir. Bir tane alayım gene sen ye, tamam mı?
Dur sıcak.
Nom nom nom, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Baharatı falan harika gerçekten.
Şimdi yemeklerimi yedim ve birazcık dur geriye gideyim. Ne oldu biliyor musunuz?
Bence de, çünkü küçücük minnacık çadırın içinde çekim yapmak gerçekten çok zor. Bakın arkadaşlar ben en sona gittim.
Ve kocamanız.
Çadırın en sonuna. Zeynep de en sonuna gitti. Yine de bu kadar çekebiliyorum.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz?
Evet.
Ben hemen kalem kutumu çıkarıyorum.
Evet, kalem kutusu.
Sonra ay hıçkırık tuttu. Sonra fizik ödevi var. Onu yapacağım.
Aa, aa, başka? Akşama kadar bütün ödevlerini bitireceksin Zeynep.
Coğrafya da var.
Sırada
Daha içine bakmak yok. Daha telefonumun içini tanıttığım bir videoda çekeceğim ayrıyeten, öyle bakmak yok.
He, telefonumda ne var videosu gelecek arkadaşlar yakında. Onu da kaçırmayın diyoruz. Zeynep bu arada fizik ödevini bana unutturmaya çalışıyor. Telefonu görünce hemen fizik ödevini unuttu.
Ya ne alakası var?
Telefonu bırakır mısın hayatım?
Bir tane oyun yükledim, onu da oynamam lazım benim.
Hayır, birazdan oynarsın dinlenme aşamasında. Şimdi Zeynep e, fizik ödevini yaparken ben ne yapıyorum dersiniz.
Sandviç mi yesem? Sandviç yiyeyim ben de.
Benim de sosyal medyada araştırmam gereken bazı şeyler var. Onları araştıracağım. Zeynep de ödevini yapsın.
Sandviç yiyeyim ben de.
Hayır ya, diyenin adı yedin daha ne ara acıktın? Hayır, tez tez yemek yok, o öğle yemeği.
Elma yiyeyim.
Hayır, birazdan. Hayır, molada o, molada. Ya Zeynep o, ay Zeynep belim ağrıdı. Sana uzanamıyorum, çok uzak ya. <laughs> Çok uzaksın Zeynep. Ver onu bana. Bak molada molada. Hayır, ders molasında ya, ders molasında.
Kocaman bir ısırık alayım mı? Kocaman bir ısırık.
Ders molasında, Allah Allah ya. Mo- önce bunu hak et, tamam mı? Ya Zeynep ne yapıyorsun? Bir doluyu aldı şimdi de bak. Zeynep'ciğim bak bu molada dedim ya sana, niye anlamıyorsun? Tamam, fizik ödevini yap önce. Hadi al. Bak zaten çekemiyorum seni. Neler çekiyorum burada. Zeynep bir ne işler çeviriyorsun?
Elma verme sen bana.
Sen molada, molada yersin ya. Allah Allah.
Sen bana elma verme. Ne güzel ne güzel notlar almışım ya.
Aa, bakalım Zeynep nasıl notlar almış.
Aferin Zeynep'e. Hadi arkadaşlar oradan alkışlayın Zeynep'i. Değil mi Zeynep? <laughs> Evet.
Evet.
Herkes alkışlasın.
Bunu da ben yapmadım.
<laughs>
Ben test çözüyordum. Arkadaşımın test kitabı yoktu. Dedi ver ben çözeyim bari dedi. Bu sayfayı da o çözdü.
Ne güzel çözmüş. Olsun, çözmüş sonuçta.
<laughs> Çöz, çöz sonuçta çözdüm. Burayı çözmemişim bak. Onları çözerim aslında.
Tamam, eksiklerini tamamlayacaksın.
Şöyle daha burası var. Bir de burası var. Sonra bitiyor.
Hangi konudasınız? Merak eden arkadaşlarımıza söyleyelim.
Daha yeni ilk ünitedeyiz. Daha ilk ünite bitmedi daha.
Ha, yeni başladınız değil mi siz?
Bitti aslında. İkinciye geçeceğiz ama daha geçmedik.
Siz daha önceki konu tekrarlarını falan yaptınız herhalde değil mi?
Hı hı. sekizinci sınıfın tekrarını yaptık. Biz daha yeni bu geçen hafta başladık işte. Bu hafta değil, geçen hafta başladık.
Ha, asıl derslerinize yeni başladınız. Tamam bakalım. Hadi kolay gelsin sana. Bu arada molada diyorum sana. İlle beni uzandıracak oradan oraya. Neyse, Zeynep testlerini çözsün. Ben de e, telefondaki işlerimi halledeyim. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Zeynep testini çözdü. Arkadaşlar şöyle derslerini çalıştı. Şimdi elmayı hak etti değil mi Zeynep? Bir de buradan başka bir şey yemek istiyormuş onun yanında. Buyur Zeynep'ciğim. Hangisini yemek istiyorsun? Onu mu? Beraber açalım yiyelim. Tabak getirmiştim ben. Tamam, sana afiyet olsun.
Hmm.
Evet Zeynep. Bayağı güzel bir yakın çekim oldu ha. <laughs> Zeynep molasını dolu dolu geçiriyor arkadaşlar. Elmasını yedi. Bir dolusunu yedi. Ama biz acıktık sanki. Sıra sandviçlere geldi değil mi? Bayağı vakit geçti. Dur. Hayır dur. Zeynep benim sandviçlerimi alma. Ha. Benimkini bırakıyormuş. Zeynep benim her şeyimi atladığı için. Zanne kız tabaksız niye alıyorsun? Allah seni yesin. Annen öğretmedi mi sana?
<laughs> Hayır.
Heh. He, hayır. Kafana bir tane anne terliği yersin bak. Hayır de.
<laughs>
Tabaksız yemek yenir mi? Yenmez. Zeynep sana afiyet olsun. Arkadaşlar ben de yiyeyim. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra tekrar size geri dönelim. İnşallah bir şey unutmamışsındır Zeynep dışarıda. Çıkmak zorunda kalmazsın. Yoksa yarışmayı kaybedersin. Zeynep su unuttun.
Hmm.
Var mı? Aa, suyunu da getirmiş Zeynep. Ya Zeynep, ben de sevinmiştim. Zeynep şimdi susuz yapamaz. Kesin çıkacak çadırdan. Ben de bu yarışmayı kazanacağım diye düşünüyordum ha. Hadi sana afiyet olsun. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Ben de sandviçimi yiyeyim.
Nasıl yiyor bak bak.
Oo, ne iştahlı yiyor, ne iştahlı.
<laughs> Aç videoyu, aç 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 aç.
Açtım açtım, ne oldu?
<laughs> Dur.
Çabuk videoyu aç dedi bana.
<laughs> Çizgi roman okuyacağım.
Ne olduğunu anlayamadım. Aa, ne kadar güzel. Çizgi roman harikaymış.
Evet, sayfaları da bir o kadar güzel.
Biliyorsunuz Zeynep Spider-Man'i çok seviyor.
Evet, hem de bayılıyor arkadaşlar Spider-Man'e. Ya şu sayfaların güzelliklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Çok iyi çizilmemiş mi? Bence çok iyi çizilmiş. Aa, o neydi?
Hmm.
Bunu ilk defa gördüm bu arada çizgi romanda az önce.
Bence de çok güzel.
Aha burayı.
Neyi? Ha, bu sayfayı mı?
Anne karnın gurulduyor.
Eyvah.
Doymadın mı?
E, doydum ama ben çok fazla yiyemedim ya.
Ay.
Sandviçimin yarısı duruyor. Neredesin Zeynep? Seni göremiyorum. <laughs> Kendi kendime konuşuyordum çadırla. <laughs> Zeynep ne oldu? <laughs> Daha gece olmadı Zeynep, niye uyuyorsun?
Aa.
Zeynep buraya gel, benden kaçamazsın bu küçücük yerde. <laughs> Benden kaçamazsın.
Ya anne.
<laughs> Benden kaçamazsın. <laughs>
Ya ben telefon istiyorum.
Tamam, biraz telefonuna bakabilirsin. Ne de olsa moladasın.
Bir bakayım bari.
Mars'ı ne yaptık diye merak ediyorsanız.
Çıktı gitti.
Evet.
Bir şey yapmadık yani, kendisi çıktı gitti. Evin içinde bir yerde duruyor.
Allah'tan çıktı gitti.
Allah'tan.
Yani çadırdan çıkabilse inşallah bir daha gelmez. Çünkü çadırımızı yırtacaktı neredeyse. Maması, tuvaleti falan dışarıda. Bu odanın dışında yani. Büyük ihtimalle yemeğe gitti ve uyuyakaldı. <laughs> Zeynep gelirse yandık, Zeynep gelirse.
Arkadaşlar annemden kamerayı çaldım. Annemin haberi yok.
Tabii ki o kadar büyük bir yerde yaşıyoruz ki arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda evet.
Şu an aynen. Çadır çok büyük arkadaşlar.
Zeynep elimden telefonu aldı ve ben hiç hiç görmedim.
Yani asla görmedi arkadaşlar. Şimdi burada neler varmış bakalım mı? Şunu geçen gün markette gördüm, dedim bu neymiş dedim. Kesin babaannem çayla dedim çok güzel içir iç iç
Neymiş? Ben yemedim bundan. Konuşabilirsin Zeynep, yapabilirsin bunu. Hadi kızım, ha gayret, ha gayret.
içer pardon yer bunu dedim. Ama daha babaanneme göstermedim.
Hmm.
Kıtır kıtır baharatı az bir şey.
Ama hoşmuş. Hoşmuş.
Yani işte. Yiyeyim mi ben de?
Baharatlı. Güzel bir kraker.
Aynen şöyle baharatlı bir şey.
Değişikmiş.
Ben yiyeyim, ben de sevdim.
Aa, bana kraker yedirdim. Ben muz yiyecektim.
<laughs>
Sen ne yiyeceksin?
Bunu.
Neyi?
Bunu.
Ha, bunu mu yiyeceksin?
Bakın içine.
Vallahi biz buradan bir iki kilo almış olarak çıkacağız Zeynep. Çünkü çadırın içinde doğru düzgün yapacak bir şey yok.
Harbiden öyle bu arada.
Gerçi Zeynep ders çalışıyor. Kitap falan okuyor ama yine de çok vakit kalıyor.
Hmm.
Ben muzumu yiyeyim. Hmm, Zeynep sen kruvasan yiyecektin. Ne oldu?
Ben yemeyeceğim, o bozulmuş.
Neresi bozulmuş? Yeniydi bu ya.
Ben geçen gün açtım yedim, ekşimişti hamuru.
Kız niye ekşisi? Yeni almıştım bunu.
Anne ne bileyim, yeni ise yeni, ne yapayım? Allah Allah bu.
Sen bence yanlışını yedin. Eskiden kalan varsa onu yemişsindir.
Aa, ben bu bozuk.
Aa.
Olsun.
Bilsem getirmezdim.
Olsun. Ben şimdi bunu bir yiyeyim. Kenardan da bir suyumu içeyim çünkü şu an aşırı susadım.
Sanki muz beni kesmeyecek gibi. Biraz da bundan mı yesem?
Hmm, o da benim.
Hayır, o benim. O benim. Ya, ya ben, sen her şeyi yiyebiliyorsun. Bak ben yiyemiyorum Zeynep, ben yiyemiyorum.
Elimi tutuyorlar arkadaşlar.
O benim diyet bisküvim ya. Ya arkadaşlar niye böyle yapıyorsun Zeynep? Bak o benim diyet bisküvim. Bak. Ama bu benim, tamam mı? Asla sana vermem. Muzumla birlikte yiyeceğim bunu.
Muzun da başını açmış beni, benden şunu almaya çalışırken.
Tabii ki yiyeceğim. Muzla bunu yiyeceğim. Tamam, sen de ne istiyorsan onu ye ama.
Aha, biri beni arıyor.
Zeynep yatma moduna geçti bile. Tabii ki yedi, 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 yedi.
Yedi.
Şişti.
Zeynep yatma pıt. Zeynep.
Yatma moduna geçti. Zeynep ne yapıyorsun gündüz vakti?
Zeynep.
Bak pes edersin, erkenden karışma.
Ah.
Bu saatte yatılır mı?
Evet.
He?
Genel yatma moduma da geçtim. Bir dakika.
Oo, tamam artık Zeynep yüzüstü yattı.
Yüzüstü yattıysa tamam, uyuyordur bu kız artık.
Tamam, bu kesin uyuyacak arkadaşlar. Zeynep biraz uyusun artık, ne yapalım?
Hmm.
Uyandıktan sonra görüşürüz.
Kum var.
Kız yetişe, kız yetişemedim. Aa, dizlerim ağrımış arkadaşlar.
Ne oldu?
Belim burkum kırıldı. Ay burası çok küçük. Uyandığını görüyorum Zeynep.
<laughs> Ama yuvarlanmak çok güzel.
Hala yuvarlanıyorsun. E tamam, yuvarlanmak zevkli de bütün minderleri aldın yani. Ne yapıyorsun Zeynep, o ne?
Ayak.
Bir ayak gördüm sanki. <laughs> Zeynep hadi kalk yeter. Derslerim var bak, derslerim bitmedi. Onları bitir, akşam olacak zaten hadi.
Hayır ya.
Bak sonra yatacaksın, gece yatacaksın zaten hadi.
Aman ne?
Zeynep hadi. Ödevlerin var Zeynep. Bak bak bir yere de kaçamazsın burada, seni pataklarım ha. <laughs>
<laughs>
Gel kız buraya. Gel buraya.
Gıdıklıyorlar beni.
<laughs> Gıdıklarım ben seni.
Tek ellesin, korumasızsın. <laughs> Tutarım ki.
<laughs> Hadi kalk, ödevlerini bitir de.
Hmm. Of, tamam.
Hadi hadi yavrucuğum hadi. Hadi.
Vallahi ödev yapmamak için çıkar kaybederim şu an.
<laughs> Oo, haydi çık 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 da kaybet hadi.
<laughs> Ya. Bunu yapmam.
Hadi.
Bunu yapmayacağım.
<laughs> Hadi çık da kaybet. Çıkamaz ki, çıkamaz ki, çıkamaz ki.
Çıkamam zaten.
Tahrik edeyim arkadaşlar. Çıkamaz ki, çıkamaz ki.
<laughs> Ya.
Ha ha, kışkırtıyorum seni. Ha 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 ha. Zeynep cesaretsiz çıkamaz ki.
Cesaretsizim ben.
<laughs> Kabul mü ediyorsun?
Aha.
He?
Hı hı.
Cesaretsiz olduğunu mu kabul ediyorsun?
Hı hı.
Cesaret edip çıkamıyorsun değil mi?
Evet.
Hmm.
Kafam ağrıdı ya yerde yatmaktan. <laughs> Hala çekiyor bir de ya.
Evet, ağzını çekiyordun esnemene.
<laughs> Of.
Yakalayamadım.
Tamam kalkıyorum. Bırak beni. Kaldır beni. Of.
Harikasın Zeynep. Vallahi arkadaşlar üşüyordum. Havalar serindi ama şu anda boğuluyorum. Bir de çadır evimizin içinde.
Ah.
Burası çok dar. Fenalık geçireceğim şimdi.
Ay. Ay yeter artık, yeter. Bir dahakine on kişilik çadır alacağım şu videoyu daha düzgün çekmek için anne, tamam mı?
Ah. Ama o zaman minicik çadır videosu olmaz.
Aa doğru.
Kocaman çadır videosu olur.
O zaman kocaman çadır videosunda çadırdan en, en son çıkan kazanır.
O zaman güzel kapışmış olamayız. Buradan sıkılıp kim kaçarsa o kaybedecek. Ben sıkılmayacağım. Ben sıkılmayacağım. Hayır Allah'ım yapma. Ben genç değilim.
Aa.
Benim belim ağrıyor. Ne yapıyorsun ya?
Seni boğmaya çalışıyorum ki çık. <laughs>
Pes etmeyeceğim. Hayır, pes etmeyeceğim. <laughs> Evet, Zeynep yine o güzel çantasını aldı ve açtı. Bir sürü ödevi var. Acaba hangisinden başlayacak?
Hiç güzel bir çanta değil. Bir sürü şeyler var içinde.
Acaba hangi defterden başlayacak ha?
Dosya götürmeye üşenmiştim. Ve yaptığım etkinliklerin hepsini düzgün buraya koydum.
Hmm.
Çantada hepsi böyle.
Aferin sana Zeynep.
Sonra <laughs> spora gittiğimde geç kalıyorum diye direkt spor çantasına değil çantama tepmiş olduğum <laughs> kıyafetim de burada.
Aa, Zeynep, bence götür onu çamaşır sepetine koy.
Hmm. Anneciğim ben şimdi çamaşır sepetinin yerini bilmiyorum. Sen koysana.
<laughs> Olmaz. <laughs> Beni kandıramazsın. Hangi dersin var? Hangisini yapacaksın?
Coğrafya ama fasikülden çalışacağım. Çünkü test kitabı içeride.
Aa, senin test kitabın içeride mi kaldı?
Evet.
He?
Aa, ya föyler düşüyor ya.
Gitsene. He? Gitsene sen bir ders kitabını alıp gelsene.
Anne föyler düşüyor.
Hani nerede?
Hepsi.
Düşürme. Sen ödevini yap o zaman tatlım. Bu ödev bitmez. Bayağı bir ödevim var.
Aa!
Akşam olur hemen.
Arkadaşlar okula giderim, dersi dinlerim, okulda teneffüste test bile çözerim oturur ama şu an şu eve gelip ödev yapmak o kadar üşengeçim yani, yani o kadar zor geliyor ki. Ah, çok zor. <laughs>
Allah'a şükür okula gidebiliyorsunuz, değil mi? Yürüyebiliyorsunuz, gidip gelebiliyorsunuz.
Biraz daha acın.
Şükredin bence. Evet tatlım, sen ödevlerini yap.
Hmm.
Bu sefer ben kestireceğim. Ben uyuyacağım biraz, tamam mı? Ben mışıl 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 sen ders çalışırken Zeynep çekemiyorum, gözünü çektim Zeynep.
Uyuyamazsın.
Bu küçücük yerde ağzımın içine girme istersen. Ders çalışırken kraker mi yiyeceksin?
Evet.
Hadi, hadi sana afiyet olsun.
Kraker bu hayatta benim en sevdiğim abur cuburdur arkadaşlar. Bunu bilin.
Tamam. Hadi sana afiyet olsun ve iyi ders çalışmalar.
<laughs> Oh anne seni yesin ya. Yesin anne.
Şuna bak şuna. Bizi özlemiş yanımıza gelmiş. He?
Oh tipin yesin. Aa, git bakayım hadi.
Mars büyüdü arkadaşlar. Kocaman oldu.
Kazık kadar oldu. Aha da gitti.
Aa, gene kaçtı. <laughs> Sıkıştırdın.
Aha da gitti.
O kadar sıkıştırırsan olacağı oydu Zeynep.
Olsun ama biz birbirimizi yapıyoruz. Oğlum benim tek aşkım arkadaşlar. Oğlumdan başkasını sevmem sevemem dedim oğlum.
Şimdi Zeynep size neler yaptığını anlatacak.
Ben şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Oturdum. Coğrafyaya çalıştım, oturdum. Sonra tekrar coğrafyaya biraz daha çalıştım. Sonra oturdum yine telefona baktım. Sonra birazcık yemek yedim. Ondan sonra tekrar oturdum telefona baktım. Şimdi size videoyu açıyorum.
Evet arkadaşlar. Aynen doğru. Birebir bu küçücük yerde Zeynep'in bütün yaptıklarına <laughs> şahit oldum.
<laughs> Onaylıyorum bir anne olaraktan ve çok uykumuz geldi. Mars'ın zaten yanımıza <laughs> gelmesinden belliydi. Uyku saati gelince gelip yanımızda kıvranıyor. Ayağımızın dibinde uyumaya bayılıyor. Değil mi Zeynep?
Evet.
Herkese iyi geceler diyelim mi? Yoksa Mars şu anda dışarıdan sırtıma saldırdı gene.
Olur.
Şimdi ne yapıyoruz? Yatacağız değil mi? Yatmadan önce bir şeyler yenmez. Hiç iyi değil. Sağlık için.
<laughs> Ama çok güzel.
Çok sakıncalı.
Hmm.
Ee, şimdi diş de fırçalayamayacağız. Su içer yatarız artık ne mecburen.
Hmm.
Tamam. Sen suyunu iç. Hadi iyi geceler arkadaşlar hepinize. Bakalım sabah olunca neler olacak?
İçtim.
Zeynep mecbur kalkacak. Okuluna gidecek mi?
Kalkmayacağım. Gitmeyeceğim.
Okula gidince bu videoyu kaybedecek mi?
Mm-mm.
Neler neler olacak bilemiyorum yani.
Gitmeyeceğim, o yüzden sıkıntı yok. Ay.
Haydi iyi geceler.
Aman.
Mars, ne yapıyorsun oğlum? Kız kız ayağını uzatma. Ayağına batırdı.
Aa!
Ayağına batırdı mı?
Evet.
Hadi hadi hadi. Mars bas ayağını avlayacak bak şimdi. Nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Şuna bak nasıl bakıyor. Bak bak, ay Zeynep saldıracak. Zeynep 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 çadırı yırtacak.
Ay.
Hadi yat bakalım. Işıkları da kapatamayacağız. Babana söyleriz, sesleniriz, kapatır ya da.
Tamam.
Tamam.
Öpüyorum sizi. İyi geceler.
Hadi biz de öptük arkadaşlar hepiniz. Arkadaşlar hepinize günaydın. Zeynep. Zeynep artık biraz uyandığını gördüm. Artık yuvarlanmaktan vazgeç ve kalk. Okula geç kalacaksın Zeynep. Mars ne yapıyorsun? Gene geldi yanımıza ya. Şu arada çekim modumuz çok kötü.
Günaydın.
Çünkü e, tam aydınlık olmadı daha hava. Işıklarımızı da yakmak için kalkamayacağız.
Aa,
Babası akşamdan kapatmıştı. Zeynep, şuraya inanamayacaksın Zeynep.
bir, bir, bir şey kokusu var diye.
Telefonun ışığıyla iğrenç bir koku var. Te- çabuk telefonun ışığını getir. Zeynep aç aç aç. Müthiş kötü koku var. Mars ne ara geldi? Ne ara buraya tuvaletini yaptı?
Oha!
Gerçekten bilmiyorum.
Bakın anne.
Kokudan bayılacağız. Bak bak şuraya bak. İyi. Ama Mars hiç yapmazdı ki böyle bir şey. Niye yaptı?
Bence gece burada bir ara bir sıkıştı. Çıkamadı. Patladı orada. Mars o ellerini var ya.
Yine mi sırtına batırıyor? Mars yapma oğlum. Lütfen. Zeynep, uykulu gözlerle seni izlemek çok güzel.
İşte evde kedi... Arkadaşlar, evde hayvanınız varsa küçük anlamaz bir bebeğiniz var <laughs> demektir.
<laughs>
Bu da onlardan bir tanesi, hala yapıyor.
Bu ne biliyor musun Zeynep? Zeynep, şurayı gösterir misin?
He.
Bu yorgan, bu çadırın içine serdiğim yorgan Mars'ın bize ilk geldiğinde, bebekken, bir buçuk aylıkken geldiğinde e, tuvaletini yaptığı yorgan. Ben bu yorganı yıkatmıştım, kırk lira para vermiştim.
E maşallah.
Yine yıkatacağız mecburen.
Bir kırk lira daha gidiyor. Ben bu sefer elli gider bence, biliyor musun? elli kağıt gidecek bu sefer.
Ya ne yapacağız bilmiyorum ya, çok kötü.
Ben de diyorum bu koku nereden geliyor?
Sen çık anne istersen.
Ben hemen... Ben mi? Yok hayır. En son çıkan kazanır. Ben çıkmıyorum. Sen okula gideceksin. Mecbur çıkacaksın.
Hayır gitmeyeceğim.
Hadi hadi gideceksin.
Hayır gitmem.
Zeynep kalkar mısın? Okula gideceksin. Hadi. Acele. Hem de yarışmayı kaybedeceksin. Hadi.
Yok kaybetme, ben yarışma istedim. Hayır olmaz.
Hadi Zeynep kaybetmeyi hiç sevmiyordu arkadaşlar.
Evet hayır.
<laughs> Ama hayır, sırtıma batırdı tırnaklarını.
Hayır istemiyorum. Ya hayır, bir şey hareket ediyor olsa batıracak diyeceğim. Sırtımızda ne hareket ediyor olabilir ki yani?
Yok hadi kalk kalk kalk, okuluna geç kalacaksın.
Ya vallahi dedim, yemin mi ettim ya?
Ben de bu kokularla, Allah gene sırtıma batırdı. Bu kokularla yaşayacağım herhalde. Hadi kalk. Çık ki ben de çıkayım hadi. <laughs>
Sırf şu kokuyu çekmen için ömür boyu burada durabilirim anne, biliyor musun?
Dur seni göremiyorum, çekemiyorum.
Sırf şu kokuyu çekmen için ömür boyu burada oturur seninle beraber beklerim.
Zeynep acele çık ki ben de çıkayım, bayılacağım bu kokudan. Çabuk. Çabuk. Çabuk çık. <laughs> Kız çabuk. Nefes alıyor dışarıda ya. Acele hadi.
Ya anne.
Hadi kızım çabuk git. Ders, geç kalacaksın dersine. <gasps>
Oh.
Sırtına batırdı. Kalk kalk. Çabuk çık.
Aa, bunun için çıkabilirim ama çok acı çünkü.
Çık çabuk.
Dur bir dur.
Ah Mars ah. Yarışmayı kaybettin. Ne hissediyorsun? Çadırdan çıktın. <laughs> En son ben kaldım. En son çıkan kazanır diyorum ve yarışmadan çıkıyorum. Hayır beni buraya kapatamazsın. Hayır burası kokuyor. Hayır ben de çıktım.
Aa.
<laughs> Ve böylelikle yarışmamız sona erdi. Ben kazandım.
Tam kazan hadi. Of.
<laughs> Zeynep kalktı. Şimdi okuluna hazırlanacak ve okuluna gidecek. Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Ve kaybeden yarışmacımızla size hoşça kalın diyorum.
Güle. Görüşürüz.
Ay ve ben de ne yapayım? Şu yorganı yıkamaya vereyim ya.
Git temizle. <laughs>
Çok kötü ya. Of Mars, of.